Konya Ovası'nda yetersiz yağışlar ve aşırı sıcaklara bağlı buharlaşmanın artması nedeniyle oluşan kuraklık, baraj, göl ve gölet gibi su kaynaklarının varlığını tehdit ediyor. Konya'da kuraklık tehlikesi gün geçtikçe büyüyor. Şehrin içme suyunu karşılayan Altınapa Barajı'ndan musluklara uzun süredir su verilemiyor.
Konya'nın içme ve kullanma suyuyla ilgili 3 tane ayrı kaynaklarımız var bizim. Bir tanesi Altınapa Barajı, herkes biliyor zaten. Buraya az miktarda su alıyoruz. Mevsimin yağışlı olduğu dönemlerde toplamda 22 milyon metreküp yıl su alabiliyoruz ancak.
Şiddetli kuraklık yüzünden barajlardan istenilen su alınamayınca Konya'nın içme suyu şehir kuyularından sağlanıyor.
Hiç barajlarda su olmazsa ne yaparız endişesine kapıldık. Dolayısıyla bir planlama yaptık. 2000 metreküp eksik olan suyumuzla ilgili 84 adet sondaj kuyusu açma planlaması yaptık. Şu an itibariyle 84 tane sondaj açtık. 84 tane sondajın 44 tanesini açtık, bitirdik. 1183 litre saniye su aldık.
KOSKİ Genel Müdürü Ahmet Demir kuraklığa karşı vatandaşları uyardı, tasarruf çağrısı yaptı.
Şimdi kombiden banyoya kadar gelen süreç içerisinde suyun ısınması için açılıp harcanan su duşta kullandığımız süre kadar. Bağ suluyor, bahçe suluyor, yeşil alan suluyor, çimleri suluyorlar. Bu kullanıma su yetmez. Tasarrufa da azami derecede dikkat ederek, suyu ihtiyacımızdan fazla kullanmamamız gerektiğini bilerek tasarrufa toplumsal bir direniş yapmamız lazım.
Genel Müdür Demir, Konya'nın kaç yıllık suyu kaldı sorusuna bakın ne cevap verdi.
Biz şu andaki mevcut durumda kuyularda sorun olmadan çalıştırdığımız süre içerisinde sorun yok gibi gözüküyor. Ama kuyu bitiyor suyu. Suyu bitince yeni sondaj yaptınız, su aradınız, buldunuz, bulamadınız, süreç gerektiriyor. O sürede ne yapacağız biz?
KOSKİ, Konya'nın su sorununa yeni çözüm yolları da arıyor. Bunlardan biri Ermenek Barajı. Bu çerçevede Ermenek suyunun Konya Ovası'na aktarılmasına yönelik proje çalışması hızlandı.
Konya'ya yaklaşık 30 kilometre mesafede 600 metre basma yüksekliğinde pompalarla 13 kilometre tünel hattıyla 500 milyon metreküp suyun transferi söz konusu. Çünkü Ermenek Barajı'nda şu anda 4,5 milyar metreküp su var. Bunun yaklaşık 3,5 milyar metreküpü Akdeniz'e gidiyor orada zaten.
Bir diğer proje ise Afşar Barajı. Ahmet Demir, Hadimi Tüneli'nin bitmesini beklemeden Afşar Barajı'ndan Bağbaşı Barajı'na 10 kilometrelik hatla yıllık 62 milyon metreküplük suyu transfer edeceklerini söyledi.
Afşar Barajı'nın dip savağından Bağbaşı Barajı'na 10 kilometrelik hatla 3 tane terfi merkeziyle yaklaşık yıllık 62,5 milyon metreküp suyu transfer etme imkanına sahip olacağız. Bunu bu sene inşallah proje aşamasında şu anda proje süresini kısa tuttuk. İhale süresini 8 ay içerisinde bitirip önümüzdeki Haziran ayına kadar ben bunu yetiştirmem gerekiyor. Bu çabayı sağlıyoruz.